Hemoroidal hastalıkta lazer tedavisi günümüzde güncel, başarılı ve minimal invaziv bir yöntemdir. Hemoroidal hastalığın lazer tedavisi halk arasında ağrısız, kanamasız ve dikişsiz yöntem olarak da bilinmekte. Çoğu zaman lokal anesteziyle ve günübirlik olarak uygulanabilen bir işlemdir. Ortalama 10-15 dakika kadar sürer. İşlem sırasında herhangi bir ağrı ya da acı hissetmezsiniz. Sonrasında kısa bir istirahat sonrası uygun vakalarda taburcu edip günlük yaşantınıza sizi gönderebiliriz. Lazer tedavisi aslında bir ablasyon yöntemidir. Kesi yapmadan sadece lazer probu ile hemoroid pakesinin içine girerek bu hemoroid pakesinin söndürülmesi ve yok edilmesi işlemidir. %90 oranında başarılı ve kalıcı bir tedavi sağlar. Bu nedenle lazer tedavisi gibi başarılı, etkin, kalıcı ve konforlu tedavi sağlayabileceğimiz evre 2 ve evre 3 gibi erken evredeki hemoroidal hastalıkta lütfen bize başvurun. Gecikmeyin, ertelemeyin, ihmal etmeyin.